Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün Gala Coin analizi yapacağız ve analiz sürelerini on dakikayla on beş dakika arasında sınırlayacağız arkadaşlar. Çünkü izlemiyorsunuz ve bizim e, saatlerimizi çok ciddi bir biçimde alıyor. E, bundan sonraki süreler bu kadar olacak, bilginiz olsun. E, detaylı analiz isteyenler katıl butonundan e, talep ederek daha detaylı analizlere sadece kendisi izlemek kaydı şartıyla ulaşabilir. E, bunu söylemiş olalım. Burada anlatacağımız her şey tümüyle bana ait görüşlerdir. Asla bir alsat tavsiyesi ve yatırım tavsiyesi değildir. Evet, çok uzun zamandır özellikle dokuz Aralık'tan bu tarafa düşen market düşme eylemlerine halen devam ediyor. Hemen hemen her gün her coin için bunları ifade ediyoruz. Bugün Gala'nın da düşmekte olduğunu görüyoruz. Dün ters, ters çekiç formasyonu oluşmuş. Bu da akabinde bir düşüşü meydana getirme durumuna yaklaşmış. Şu andaki seviye günün en düşük seviyesi iki bin iki yüz on, en yüksek seviyesi ise iki bin dört yüz dörttür arkadaşlar. Kijun-sen'in iki bin dokuz yüz yetmiş, Tenkan-sen'in ise iki bin beş yüz altmış sekiz olduğunu görüyoruz. Evet, bu rakamların üzerinde mumlar hareket etmediği müddetçe yukarı trendten söz etmemiz mümkün değil. Hemen geçelim e, analizimizin detaylarına. Burada bir yukarı çıkış olması gerekirken bir düşüş meydana gelmiş. Ancak burada e, bir çıkış olacağı belliydi. Evet, buralarda da düşüş var ve yedi Şubat'a kadar devam edecek. yedi Şubat'tan sonra da devam etme olasılığı yüksek düşüşlerin, ancak on üç Şubat'ta bir yükseliş olma şansı var. Bir de yirmi Şubat'ta, yirmi beş Şubat'ta ve üç Mart'ta yükselme şansı var. Aradaki bu yirmi beş Şubat ikili onayla oluşacak. Hem on günlük kısa vadeli hareketli ortalamayla hem otuz günlük uzun vade hareketli ortalamayla gerçekleşecek. Kırmızı bulut içine gireceğimizi ifade edelim ve bu bizi bir düşüş eylemi içine sokabilir. Çünkü görüldüğü üzere burada break of structure denilen yapı kırılmasının meydana geldiğini ve dolayısıyla düşüşlerin devam edeceğine dair bilgiler var. Şimdi bir günlük veya küçük çıkışlarla çıkış olmaz arkadaşlar. Olabilmesi için alt kısımda ve yeşil çizgilerle break of structure ve artı change of character oluşması lazım ki biz yukarıya çıkışın olacağını düşünelim. Şimdi burada gördüğünüz bu bölge bin yedi yüz seksen dört ile bin yedi yüz iki arası bir dönüş sinyalinin alınabileceği bölgelerdir. Eğer buralardan alınmazsa iş biraz daha farklı mecralara gider ki bin iki yüz altmış dokuza kadar düşebiliriz. dört yüz yirmi altı milyon adetlik alsat yapılmış, ortalaması ise bir milyar altı yüz kırk milyon. Yani bunun anlamı şu, çok ciddi anlamda neredeyse dört katına yakın hacimde bir kayıp var. Evet, ardından momentuma bakıyoruz. yüzde elli eksi seviyelerde momentum kayıp, hacim kayıp, mum kayıp arkadaşlar. E, dolayısıyla da bu e, coin'in çıkmasını e, çok sağlamaz. Hatta e, R S I otuz bir gibi bir seviyeye inmiş günlükte ki bu çok e, dip seviyeler. E, her ne kadar ben yirmi seviyelerini esas alıyorsam da genel kanaat otuz seviyesidir ve otuz bir on bir gibi seviyelerde ve diğer günlerin tamamında ve e, önceki günlerde de tamamen kıpkırmızı bir alan var. Bütün R S I seviyeleri düşük. E, bu işin sonu nereye gidecek açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü bu gidişat gidişat değil arkadaşlar. Evet. Hemen diğer grafiğimize geçelim. yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz arasında satış var. Şu anda yüzde doksan dokuza çıktı. yüzde birlik bir alım var. E, spot satış yüzde elli, altmış beşe, elli beş altmış beş, elli beş altmış beş arasında hareket ediyor. E, dolayısıyla büyük oyuncu yok. Büyük oyuncuların ortalaması tamamen sıfır. Bu iyi değil arkadaşlar. Üzgünüm. E, short sinyali aşağı ama long sinyalinin daha da aşağı doğru gittiğini görüyoruz. Bunun anlamı da şu: spot satışların çok fazla olduğunu, long ve short pozisyonlarına da çok fazla itibar edilmediğini görüyoruz. Ancak burada bir miktar long ve short pozisyonları çalışıyor sıcak para. Gördüğünüz sarı skala kısmında. Evet, e, burada şimdi e, bir tablomuz var. Bu tablomuzda e, yaklaşık tam altı tane indikatörümüz bize olumsuzluk veriyor. Burada bir tane yukarıya doğru hamle yok. Şu anda hesaplı bölgede görünse de e, üstsel hareketli ortalama e, mumlarımız artık ucuz bölgeye indi. Yani bunun anlamı şu, e, nereden alınabileceğini söyleyelim. on üç bin pardon bin üç yüz elli altı seviyesi artık bu bölgenin dibidir arkadaşlar. Ve bu kanal iki bin altı yüz yetmiş sekizden başlar, bin üç yüz kırk bire kadar devam eder. Dolayısıyla ucuz bölgenin yarısına kadar geldikten sonra kademeli olarak aşağı yönlü alınabilir. Bunu söylemiş olalım. Şimdi burada haftalığa bakarak E M A'nın nasıl bir şekil çizdiğini göreceğiz. Bakın yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın altında gerçekleşen mum hareketleri var. Bu da düşüşün ciddi anlamda devam edeceğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, durum bu meyanda Gala'nın çok yukarıya çıkacakmış gibi bir niyeti yok ve burada aşırı satış bölgesine zaten girmiş. Burası birinci aşırı satış bölgesi. İkinci satış bölgesine de girmek üzere diyebilirim. E, o seviyede iki bin yetmiş dokuz. Eğer bu seviyeye girerse bu seviyede e, alt seviye hepsinde ayrı ayrıdır. Burada da bin altı yüz doksan üç veriyor. E, Andean osilatörü de bize artık e, satın diyor. Burası satış bölgeleri. Tabii e, çok öncelerden alanların satması ne kadar doğru olur onun kararını kendiniz vereceksiniz. E, bayağıca bir zamandır düşen trendin içindeyiz. Ancak lokal olarak iki Şubat'tan itibaren düşüş başlamış ve devam etmekte. Aslında dokuz Aralık olarak görüyoruz düşüşü. dokuz Aralık'tan beri inanılmaz düşüşler var. Sürekli neredeyse şu anda e, vermiş olduklarının fazlasını alacak gibi bir sinyal üretiyor arkadaşlar. Bakın burada pivot noktamız üç bin beş yüz elli dört. üç bin beş yüz elli dört seviyesi mutlak surette e, geçilmeli. Geçilmediği takdirde yukarıya doğru çıkıştan söz edemeyiz arkadaşlar. Görüldüğü gibi sürekli bir e, karakter değişimi var. Piyasanın yapısında bozulma var. E, bu indikatörde e, S M S olarak yani S M S olarak e, kullanılıyor. Yapı karakter bozulması. E, burada Change of karakterde değişiklik yok. Anlayan osilatörü sıfırda olduğu zaman e, kesin satış vardır. Çünkü o zaman kırmızı çizgimizle sarı çizgimizin üzerine çıkmış olacak. Durum böyle. Gidişat çok e, parlak diyemem. E, bir de sadece total hacme bakıp grafiğimizi sonlandıralım. E, total grafikte de kırk yedi milyar para girmiş gözükse de şu anda bize yansıyan bir şey yok. E, total ikiye baktığımızda yani ikinci yüz yirmi beşlik coin'e e, on bir milyar para girmiş. Total üçe baktığımızda da on milyar dolarlık bir para var giriş olarak. E, umut ederim ki e, yansır. Çünkü yansıyan bir şey görmüyoruz. Evet, altmış iki seviyelerine tekrar yaklaşan Bitcoin dominansı var. Bu iyi. Ancak altcoin dominansları on ikiye gelmeden altlarda yürüme olmayacak. Bunu tekrar tekrar yüzlerce kere söylüyorum. Şu anda doksan sekiz bin beş yüz elli seviyelerinde olan Bitcoin altlarda ciddi tahribatlara yol açmış durumda. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımızı beğeniyorsanız üye olalım, üye yapalım, bildirimleri açalım. Detaylı analizler için katılım butonundaki seçeneklerden alabilirsiniz ve bu seçeneklerden sizlere derinlemesine analiz yapıp sadece şahsınızın izlemesini sağlıyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.